Kullanıcılar arasında büyük tepkiye neden olan WhatsApp gizlilik sözleşmesi değişikliği sebebiyle Telegram ve Signal Türkiye'de en çok indirilen uygulamalar arasına girdi. Google Play verilerine göre Telegram dün akşam saatlerinde en popüler uygulama haline gelirken Signal ise ikinci sırada yer aldı. WhatsApp'ın sıralamadaki gerileyişi ise sürüyor. Geçtiğimiz günlerde WhatsApp kullanıcılarının karşısına çıkan gizlilik sözleşmesi değişikliği onay ekranı birkaç gün boyunca kullanıcılar tarafından tartışıldı. Avrupa bölgesi kullanıcılarının bu güncellemeden etkilenmeyeceğini ve bu bölgedeki kullanıcıların verilerinin Facebook şirketiyle paylaşılmayacağının duyurulmasının ardından Türkiye'deki kullanıcıların tepkisi büyüdü ve alternatif uygulamalarda büyük yükseliş yaşandı. WhatsApp'tan kaçışta ilk seçenek Telegram oldu. Önceden WhatsApp'ta yaşanan bağlantı sorunlarında da Telegram uygulamasının indirilme oranlarında büyük yükseliş yaşanmıştı. Ancak WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi değişikliği Telegram'ı ilk defa en popüler mesajlaşma uygulaması haline getirdi. Telegram'ın WhatsApp'a göre daha kapsamlı özelliklerinin bulunması ve açık kaynak kodlu olması ilk tercih olmasını sağladı. Elon Musk'ın önerisi olan Signal'in yükselişi sürüyor. Türkiye'de daha önce fazla talep görmeyen Signal, Elon Musk'ın WhatsApp'a karşı tepki olarak önerdiği uygulama olmasıyla büyük yükseliş yaşadı. Türkiye'de en popüler mesajlaşma uygulamaları arasında Telegram'dan sonra ikinci sırada Signal yer alıyor. Signal'in uygulama yapımcıları arasında internet güvenliği konusunda isim yapmış kişiler yer alıyor. Sosyal medya kampanyalarının ardından WhatsApp kan kaybediyor. Sosyal medyada başlatılan WhatsApp'ı siliyoruz hashtag'i kampanyası kısa sürede Twitter'da Türkiye gündemine girdi ve birçok kesimden destek görmeye başladı. Sosyal medyada başlatılan kampanyalarda WhatsApp'ın dönüşü de hızlandı, düşüşü de hızlandı. Google Play verilerine göre WhatsApp en popüler mesajlaşma uygulamaları arasında 4. sıraya kadar geriledi.